Sufiler birkaç gün virt çekiyorlar, yoruluyorlar. Birkaç gün tam olarak rabite, ondan sonra aynı şekilde yoruluyorlar. Hatme hakeza, adab hakeza. Allah-u Zülcelal Azze ve Celle buyuruyor: وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Allah-u Zülcelal'in taatiyle, ibadetiyle meşgul ol. Çünkü sen her an Allah'a muhtaçsın. Her an nasıl ihtiyacın yeme, içme ve havaya ihtiyacı vardır, nefese ihtiyacın vardır. Aynen o şekilde de Rabbül Alemine de ihtiyacın vardır. Onun için hiçbir an Allah-u Zülcelal'dan gafil olma ve ibadetinde, taatinde gevşeklik yapma. Bu iş öyledir. Minel mehdi ile lahd. Beşikten ta mezara kadardır. İnsan Sadat-ı Kiram'a gittiği zaman o adablarla, o ezkarlarla, evratlarla müşerref olduğu zaman bunun kıymetini bilmelidir. Ve bunun üzerine devam etmelidir. Gevşenmemesi lazımdır. Herhangi bir haletle, herhangi bir şeyle aldanmaması lazımdır. Çünkü bu yolda her türlü imtihan var. Bazen yoklukla, bazen varlıkla, bazen muhabbetle, bazen sevgiyle, bazen de Allah'ın verdiği bazı haletlerle insan hiçbir zaman kendini bozmaması lazımdır. Bu Sadat-ı Kiram'ın yolunda yaşayanlar, evrat çekenler, rabitesini yapanlar, hatmesini yapanlar zaman zaman bazı ahvallara, bazı haletlere, bazı şeylere maruz kalırlar. Bazı haletler onlarda peyda olurlar. Bunlara hiç önem vermemesi lazımdır. Bazı rüyaları görürler. Bunlara itibar etmemesi lazımdır. Hep kendine bakacaktır. Acaba ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyesi üzerinde miyim? Ben onun ahlakıyla yaşıyorum. Allah'ın yolunda mıyım, değil miyim? Kendini daima onunla ölçecektir.